Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Güzel bir gün geçirirsiniz eğer bu videoyu sonraki günde takip edecek ya da izleyecek olan takipçilerim varsa. Şimdi milli takımla ilgili bir değişiklik olacak mı? Önümüzdeki hafta değişiklik olacağından bahsediliyor. Bunları ben de duydum. Bir sürü dedikodu dolaşıyor ve insanlara, gazetecilere bu dedikodular ulaşıyor elbette ki ya da ulaştırılıyor. Yalnız benim duyduğum şey somut. E, milli takımda bir değişiklik olacak. Zaten e, mevcut teknik direktör Stefan Kuntz'u görevden almayı planlıyordu Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri. E, ama e, bu konuda kararın zamanlamasını ayarlayamadılar. Yani bir karar verdiler, sonra revize ettiler. Sonra Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı çıktı, dedi ki e, biz teknik direktörle devam edeceğiz, görevden alma söz konusu falan değil. Halbuki görevden almak için karar vermişlerdi. Buna rağmen bu açıklamaları yaptılar. Nedeni ortaya çıktı. Nedeni hafta sonunda yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri. İkinci tur. İkinci turdan sonra çıkacak tabloya göre bir karar verecekler ve <clears throat> elbette ki Türkiye Futbol Federasyonu'nda ya da Türk futbolunda işler siyasetten bağımsız işlemediği için siyasete göre bu daha önceden verdikleri kararı hayata geçirecekler. Haluk Güngör, Abdullah Avcı ile yıllardır çalışıyor. Futbolculuğunda İstanbulspor'un kalesini korumuştu. Kayseri Erciyesspor'da oynamıştı. Haluk Güngör yakın çevresine biz anlaştık. Milli takımın teknik direktörü Abdullah Avcı olacak. Biz ekip olarak milli takıma gidiyoruz. E, tabii daha önce Başakşehir'de, daha önce Beşiktaş'ta ve Trabzonspor'da çalıştığı e, teknik heyet, fizyoterapist, işte teknik heyet içerisinde yer alan değişik isimleri de e, götürecekmiş milli takıma Abdullah Avcı. E, ve seçimden sonra kararın açıklanmasını bekliyoruz demiş. Yakın çevresine bunu söylemiş e, Abdullah Avcı'nın yardımcısı Haluk, Haluk Güngör. E, dolayısıyla e, bunların gerçek olduğunu biliyorum ama e, şu an itibariyle e, tabii herkes Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimine kanalize oldu. Bakalım önümüzdeki hafta böyle bir açıklama yapılacak mı? E, bu bilgiyi, edindiğim bilgiyi sizlerle paylaşmak istemiştim. E, şimdi Galatasaray'la ilgili transfer e, çalışmalarına ve elbette ki Galatasaray'ın yapabileceği transfer hareketlerine geçmek lazım. Bu konudaki bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Icardi önemli bir opsiyon Galatasaray için. Icardi ile ilgili olarak Paris Saint-Germain'in ben öyle iddia edildiği gibi on beş milyon euro falan istediğini düşünmüyorum. Paris Saint-Germain on milyon euro istiyor ve Galatasaray bunun daha altında bir parayı hem de vadelere yayarak, yani taksitlendirerek ödemeyi amaçlıyor. Icardi'nin de kazandığı para yedi milyon euroya yakın Paris Saint-Germain'de ama Galatasaray'dan bu parayı alması imkansız, imkansıza yakın. Galatasaray daha uzun süreli bir sözleşme vererek Icardi'ye daha makul bir ücret talep edecek. Onun standartlarına göre daha makul bir ücret ki bence yine Türkiye standartının üzerinde dört buçuk milyon euroya yaklaşıyor Icardi'ye verilecek ücret. dört milyon euro net, işte bonuslarla falan dört buçuk milyon euroyu birazcık da geçebilir hatta. Ve üç yıllık bir sözleşme, üç artı bir yıllık bir sözleşme. İstanbul'da seviliyor.
İstanbul'da kendini gerçek bir yıldız gibi hissediyor. Paris Saint-Germain'de bunu hissedebilmesi mümkün değildi. Çünkü orada Neymar var, Messi var, Mbappe var, pek çok oyuncu var. Dolayısıyla burada gerçek bir yıldız gibi hissediyor ve son maçlar itibariyle çok fazla böyle koşup top almayı amaçlamasa bile gel, gelen topları, kendisine gelen topları, buluştuğu topları iyi kullanan ve on dokuz gol atan bir futbolcu. Dolayısıyla e, yabana atılamayacak bir performansı var Icardi'nin ama öyle çok da büyütülmemesi gerektiği kanaatindeyim. Ama Icardi'nin kazanılması önemli. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde en azından grup aşamasında iyi bir temsil örneği vermek açısından mevcut kadrosunu Torreira ile birlikte koruması e, çok e, olası ve şart bence. E, çünkü Torreira takımın bel kemiği, Icardi ön bölgede değişmeyen isim, kalede Muslera var ki e, Karagümrük'te oynayan Batuhan da gelecek ve yedek kaleci olarak e, Okan Kocuk'un yerine oynayacak. Okan Kocuk ayrılacak takımdan. E, işte Torreira, e, stoperler sabit, eğer Nelsson gitmezse Abdülkerim'in yeri garanti, Kaan Ayhan var. E, burayı destekleyebilecek bir oyuncu. Kaan Ayhan aynı zamanda orta sahayı ve sağ beki de destekleyebilecek bir oyuncu. E, yani bu açıdan baktığımızda takımın iskeleti işte e, Muslera, e, stoperler, e, Torreira, e, ön bölgede e, Mertens oynuyor, onun önünde Icardi oynuyor. Kanatlarda da değişerek oynayabilen futbolcular var. Ama genel itibariyle Galatasaray takımının iskeleti belli. E, buraya takviyeler yapılması lazım. Mesela Oliviera'nın ayrılma olasılığı olduğu kanaatindeyim. Oliviera takımdan ayrılabilir ve Oliveira'nın yerine sağlam bir oyun kurucu e, alabilir Galatasaray. E, çünkü pasta atan, pas yüzdesi yüksek bir oyuncuya şiddetle ihtiyacı var. Oliviera hem takım savunması açısından hem de topu doğru kullanmak ve e, takım pres yaparken, yani ön bölgeyi kullanırken, rakibi baskılarken Oliviera ile bunu doğru düzgün yapamıyor. Çünkü Oliviera baskıya gelebilecek bir oyuncu değil. Topu ayağına aldığın zaman pas verebilecek bir oyuncu. Klasik bir e, orta saha, göbekte oynayan orta saha hüviyeti gösteriyor ve bu mücadeleden e, yoksun yapısıyla ben Galatasaray'da çok sürekli olabileceği kanaatinde değilim. E, dolayısıyla Oliviera, hatta Mertens'in yerine iki tane orta saha oyuncusu ve elbette ki <clears throat> pek çok isimden bahsediliyor. E, Galatasaray'ın santrfor bölgesine Icardi haricinde yapabileceği transferler adına e, ön bölgede de yaratıcı bir oyuncu, e, yani santrfor niteliğinde bir oyuncu transferi söz konusu. Bunlar için çalışmaları sürdürüyor. Özellikle de Erden Timur'un yoğun bir çalışma yürüttüğünü biliyorum. Ön bölgede yaratıcı oyuncudan bahsetmişken e, aylardır söylüyorum, Di Maria Juventus'ta sözleşme uzatmayacak. Juventus'a on puan silme cezası verdi. Serie A yönetimi <clears throat> yapılan şikeden dolayı işte bir sürü usulsüzlük var. Bir sürü e, illegal, legal olmayan e, aksiyonları var Juventus kulübünün. Dolayısıyla Juventus kulübünde işler zor.
E, bu sene de parlak bir dönem geçirmediler ve Di Maria zaten ona e, beklediği zaman da sözleşme yenileme teklifinde bulunmadıkları için e, Juventus'un şu anki yaklaşımını çok samimi bulmuyor ve bu yaklaşıma e, mesafeli davranıyor. E, bu da son derece normal. Ben e, Di Maria'nın Juventus'ta sözleşme yenileme e, niyetinde olmadığını zaten biliyordum. Ben e, biliyordum ve bunu söylüyorum demek için anlatmıyorum bunları sizlere. E, görünenleri, yani olguları alt alta koyarak bir sonuca ulaştım ve e, Di Maria için Galatasaray'ın çok önemli bir opsiyon olduğunu biliyorum. Nitekim e, Arjantin Milli Takımı Sportif Direktörü Sebastian e, Nakış da bunu ifade etmişti canlı yayınımızda. E, çünkü o da biliyor e, Galatasaray'ın e, Di Maria konusunda bir çalışma yürüttüğünü ve Di Maria ile temasta olduğunu. Ben Jorge Mendes'in e, yardımcılarının, ekibinin bu konuda ikna edilebileceğini, Di Maria ile iyi bir sözleşme yapabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın. E, elbette ki Di Maria da e, belki son sözleşmesini yapacak, belki sondan bir önceki sözleşmesini yapacak. O yüzden e, sözleşme süresi de e, onun için önemli. İkna edici bir süreç e, olmalı Di Maria'yı ikna etmek için, daha doğrusu takıma kazandırmak ve transferini gerçekleştirmek için. Ben e, Galatasaray'da e, yetkililerin bunu fazlasıyla yapabilecek yetkinlikte olduğunu görüyorum. Bir önceki dönemde işte Torreira gibi, e, Di Maria, Torreira gibi, Icardi gibi zor transferleri gerçekleştirdiler ve Zaniolo'yu devre arasında takıma kattılar. otuz milyon euroluk oyuncuyu neredeyse sıfır maliyete getirdiler. Yani sonradan ödemek kaydıyla belli bir bonservis ücreti çıktı. Dolayısıyla ben Di Maria'nın ikna edilebileceğini ve Galatasaray'a transferinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili daha somut bilgiler edineceğim önümüzdeki günlerde. Bunları da hepinizle paylaşacağım. Zaniolo ayrılabilir bir takımdan. Milan ve Juventus'un isteği vardı ama Juventus şu yaşadığı problemlerden dolayı çok fazla transfere vakit ayırabilecek bir kulüp değil. Milan'ın Roma'daki dönemi, bir önceki döneminden kaynaklanan, İtalya milli takımlarında alt yaş gruplarında da oynadığı maçlardan kaynaklanan bir ilgisi var zaten Zaniolo'ya yönelik. Ama Zaniolo bu dönem çok verimli geçiremedi. Son olarak kırmızı kart gördü ve iki maçla cezalandırıldı gördüğü kırmızı kart nedeniyle. Dolayısıyla e, Zaniolo'nun belki de tahkime gidecek Galatasaray ve hafta sonuna doğru, yani Ankaragücü maçından önce tahkim bir karar verecek. Bunu bir maça indirecek. Eğer bir maça indirirse zaten Ankaragücü maçında oynayabilir Zaniolo. E, Zaniolo'nun transfer olasılığının bu bahsettiğim nedenlerden ötürü düştüğü kanaatindeyim. Ben Zaniolo'nun da Galatasaray'ın kadrosunda gelecek sezon bulundurulması ve Şampiyonlar Ligi'nde e, Zaniolo'nun performansından yararlanması gerektiği kanaatindeyim Galatasaray'ın. Böyle düşünüyorum ve e, elbette ki Zaniolo bir sezon full performans oynadıktan sonra, iyi bir performans çıkardıktan sonra çok fazla para kazandırarak Galatasaray'dan ayrılabilir ama ben önümüzdeki sene Zaniolo'nun da kalacağını, Milot Rashica ile birlikte ön bölgede Galatasaray'ın en etkili isimlerinden bir tanesi olacağını düşünüyorum. İşte Di Maria, Zaniolo, Milot Rashica, Mertens'in yerine alınabilecek bir oyun kurucu ve orta sahada daha yaratıcı, daha topu iyi kullanan ve takım savunmasına yardımcı olacak bir e, merkez orta saha oyuncusuyla birlikte Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında iyi mücadele eden bir takım haline gelecektir. Hiç kuşku yok ki. Transfer çalışmaları bundan sonraki aşamada çok daha yoğun bir biçimde devam edecek. Ben de edindiğim bilgileri hiç vakit kaybetmeden sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.